Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar çok değişik bir video ile beraber karşınızdayız. Arkadaşlar bugün R6'nın SC egzozunu sökeceğiz. Daha doğrusu SC egzozun içindeki arkadaşlar susturucuyu sökeceğiz. Şöyle gözüküyor mu? Gözükmüyor. Allah Allah. <laughs> Düştü mü acaba? <laughs> Bakmam lazım. Arkadaşlar içinde, ha içinde, tamam, çok güzel. Arkadaşlar şu anda içinde susturucu var. Ben bayağıdır bunu susturucuyla kullanıyordum. Bugün bu susturucuyu sökeceğiz. Hem şu anda susturuculu haliyle sesini dinleyeceksiniz motorun. Aynı video içinde bir de susturucusuz haliyle sesini dinleyeceksiniz. Bunun için de arkadaşlar şimdi Erhan'ın yanına gidiyorum. Bakalım Erhan'ın yanında motorun susturucusunu sökeceğiz. Şöyle çalıştırayım. Güzel. Arkadaşlar susturucuyu sökme sebebim içinde bir vidasında bir şeyinde bir şeyler var. Ya ne var hani bilmiyorum ama susturucu egzo böyle içeriden tak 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 vuruyor. Ve yani böyle dışarıda motoru ilk çalıştırdığım anda da hani insanlar şey yapıyor. Motorun oldu senin bozuldu mu falan, hani krank mı şey yaptı, bir şey mi yaptı, motor mu kilitledi falan oluyor insanlar. Şu anda mesela vurmuyorum, bazen vuruyor işte, bilmiyorum onun sebebinde. Bakalım arkadaşlar, gazlaya gazlaya gideceğiz. Susturucu söktükten sonra bir süre böyle susturucusuz takılırız. Ya bir süre dediğimde arkadaşlar hani 2-3 gün falan. Ondan sonra da egzozu falan değiştirmeyi düşünüyorum. Bakalım güzel bir egzoz ayarlayabilirsem egzozu değiştirmeyi düşünüyorum. Dayım atlama dayım. Bu arada lastiğimiz daha soğuk. Hani yeni çıktım yola. Aynalarımızı kapatalım da rahat rahat girelim ya. Şimdi arkadaşlar motorun sesi evet böyle çok güzel çıkıyor ama susturucuyu sökünce daha bir başka oluyor motor. Bakalım bu videoda ikisini de göreceksiniz. Şimdi buradan bir ilk baş tünele gideceğim. Tünele bir gireriz. Tünelde sesini dinlersiniz. Ondan sonra susturucuyu sökünce susturucusuz haliyle de tünele gireceğiz. Bakalım onun videosunu arka arkaya da böyle koyarız. Hangisi güzel geliyor yorumlara yazarsınız. Yani egzoz arkadaşlar değiştirdiğimde de susturucuyla mı süreyim yoksa susturucusuz mu süreyim? Ona sizin sayenizde, sizin yardımınızla karar veririz. Zaten polisler ceza yazmak istediğimde hiç ölçüm yapmadan iki türlü de ceza yazıyor. Şu anda hani madem ceza yiyeceğim en azından tam yiyeyim kafasındayım. Şunları şöyle adam akıllı kapatalım. Hop. Heh. Bir tek yamuk olmuş olabilir ama. Evet arkadaşlar, tünele girmeye hazır mıyız? Ben şu anda sonuna kadar hazırım.
Dayım ben şuradan şöyle geçebilir miyim? Geçerim bence. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Ama trafik vardı gibi gözüküyor. Çok da başlayamıyoruz. O ne öyle? Taycan değil değil mi? Anlayamadım ama Taycan değildir umarım. Taycansa yani hiç şey yapmak istemiyorum. Bulaşmak istemiyorum. Başımıza bela almayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani motorun sesi böyle. Şuradan bir de U çekeceğiz. Motorun sesini de burada dinleyeceğiz. Umarım burası boştur. Böyle bir tık basabiliriz ya. Tekrardan burada da başlıyoruz. Evet, burası birazcık daha iyi. Evet arkadaşlar, yeniden. Hayır ya, radara girdim. Radara girdim galiba. Kesin radara girdim ama 96 ile falan gidiyordum. Kesin girdim. Geçen gün arkadaşlar bu konak tüneldeyiz akşam gece. Böyle bir civarında falan basıyoruz. Basıyoruz dedim hani incir altından çıktık, eve dönüyoruz basa basa. Tünelden çıktık arkadaşlar, bir tane minibüs, bir tane adam yanımıza geldi. Dedi ki beyler geçmiş olsun, hepiniz ceza yediniz. Tünelden hızlı geçtiniz. Bak şu ileride emniyet şeridinde duran adam tüneldeki kameralara bakıyor. Oradan ceza yazıyor hızlı geçenlere. Hızını tespit edip ceza yazıyor. Sonra arkadaşlar gittik hemen, radar arabasıymış cidden. Yanına gittik, abi dedik böyle böyle ceza yedik mi hani motorlarla. Adam dedi ki <laughs> tünelden motor geçmedi ki. Arkadaşlar sanırım öyle bir geçmişiz ki adam görmemiş bile. Öyle yani ceza yememiştik. Aman dayı sen şey atlama, ben şuradan sağa kaçayım. Aa, kaza almış. Geçmiş olsun.
Arkadaşlar bu video bayağı bir uzun gazlama videosu olacak. Bu arada arkadaşlar bu videoda şeyi de yapacağız. Benim ön farım şu anda sarı. Erhan beyaz bir far almış. Onları takmış çakarlı makarlı. Baktım güzel duruyor. Üstüne de hani sürerken de güzel duruyormuş. Yani aydınlatması falan iyiymiş. Bir de ona uğrayacağım şimdi, onu da alacağım. Hem susturucuyu sökeceğiz hem de farımızı değiştireceğiz bugün. Ondan sonra geri Bornova'ya döneceğiz gazlaya gazlaya. <laughs> R6 sen nesin böyle ya? Uçuyor uçuyor. <gasps> Ay bu yedik. Dur şuradan şöyle. Nasıl gideceğiz? Cidden yedik şu anda. Neyse yavaş yavaş gideriz ya. Evet arkadaşlar geldik. Şuradan şöyle şu çöpün yanına koymayalım. Şuraya koyalım.
Hemen hemen hemen. Bizde hizmet ışık hızında.
Sıcaktır ama dikkat et.
Sıcak mıcak bize işlemez saat.
Oo reis. Pervaneli mi bu?
Aynen. Hem de kısalı. Uzunları oturmuyor ya buna. Yani R6'ya göre.
İçinde pervane var mı cidden?
Herhalde var oğlum.
Aa evet. Pervaneli farım oldu. Oo dönüyor harbiden. Oo reis.
Üf be.
Güzel oldu ha. Neyse arkadaşlar şunu halledelim, ondan sonra devam ederiz videoya. Şarjı boş harcamayalım. Evet arkadaşlar Eren kardeşimiz susturucuyu söktü. Farımızı söktü. Her şey tamam. Şu anda bunu da taktı. Çantama da atsana kanka. Çantayı çıkarmayayım. Nasıl gideceğim şimdi buradan?
Şimdi buradan tepeye çık.
O anlamda değil, bu egzozla.
Heh.
<laughs> İstiyorsan sen beni yukarı kadar et, ses yapmayalım.
Ve
Oğlum çok bağırıyor. <laughs> Arkadaşlar deli dehşet bağırıyor.
o zaman sana bir tane scooter verelim.
Olur. Az da karem.
Tamam al git.
Şey diyeceğim. Geçen söktüğümüzde bu kadar bağırıyor muydu egzoz?
Arıyor. Galiba.
O zaman bana bu kadar bağırmıyordu gibi geliyor ya. Kaçıyorum ben.
Kanka git.
Kanka çok rahatsız olacak insanlar.
Hala buradasın, inanamıyorum ya.
<laughs> Gidiyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Kaçtım ben.
Hadi git.
Hala buradayım ya.
Dur bekle şu
Oğlum çalıştırmaya korkuyorum ya.
araba bir geçsin. Durma şimdi orada. Direkt gidersin.
Çok bağıracak.
Ben bile çok ses.
Ben de şu an süresim yok motor bu halde. Bu ne lan? Oğlum! <laughs> Arkadaşlar çok bağırıyor. Dehşet bağırıyor. Böyle gezilmez. Vallahi gezilmez. Ya da bir şeye çıkayım ben aslında. Ana yola çıkayım. Belki ana yolda gezilebilir bir ihtimal. Ananı satayım. <laughs> Kafayı vurduk. <laughs> İpe kafayı vurdum. Şurada bir tık basalım.
<laughs> Çok iyi. Ben bu anı yaşamıştım. Dayı sen geç. Lastiğimiz ıslandı ya. Arkadaşlar çok samimi söylüyorum. Bence geçen söktüğümüzde, bundan birkaç ay önce egzozu yine sökmüştüm. Ceza yedim diye susturucuyu sökmüştüm. Bu kadar bağırmıyordu abi. Net. Şu an çok daha fazla bağırıyor. Bilmiyorum, bana öyle gelmiyordur herhalde. Oğlum vallahi o kadar bağırmıyordu ya. O zaman yine bir hani katlanabilirdim ben bu sese. Şu anda çok aşırı bağırıyor yani. Şuradan şöyle bir uzadık mı? Motor bir gençleşti resmen ya. Bu kadar mı fark eder? <laughs> Detone oluyorum heyecandan, zevkten. Arkadaşlar vallahi yola çıktığımız gibi çıldıracağız gibi hissediyorum şu anda. Bana yol verin. Benim şu an var ya, hiç trafiğe kalmadan akıp gitmem gerekiyor. Yoksa direkt yani bir polis beni çevirir, ceza yazar. Oğlum motor bir açıldı yalnız ha. Motorun gidişi değişti. Motor bir serileşti. Bak hoşuna gidiyor milletin. Önceki egzozda bunu yapmıyorlardı ya. Yapıyorlardı ama çok yapmıyorlardı. Evet arkadaşlar, vallahi buradan sonra bir tık asılmaya başlayacağız. Umarım eğlenceli bir video olur. Ya ki eğlenceli olacak gibi gözüküyor şu halde. Baksana abi, nasıl eğlenceli olmasın ki, patlatıyor. Ana. Şuraya var, girerim aslında. Abi! Çok iyi. Çok aşırı iyi. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Oğlum. Bak videoda fark ediliyor mu hiçbir fikrim yok. Ama yüksek ihtimal arkadaşlar fark edilmiyor. Büyük ihtimalle fark edilmiyor. Ve şunu söyleyeyim, ciddi anlamda motorun gidişi değişti. Motor serileşti. Oğlum viraja yanlayarak giriyor lan motor. Kaç beygir geldi oğlum, bu ne böyle?
Şuna bak. Aman dayım sen atlama buraya. Şu abimize rahatsızlık vermeden geçmemiz lazım. Şöyle biz kendi şeridimizden gidelim. Arkadaşlar bu arada lastik mi tutmuyor? Ama bu kadar değildi. Bu virajlarda bu kadar kaymazdı lastik ya. Isınmadığı için mi acaba? Cidden daha fazla gücü var şu anda motorun, hissediyorum ya. Baksana abi, az bir gaz veriyorum kayıyor, direkt kayıyor. Oha! Bence fark ediyor. Yemin ediyorum fark ediyor. Bak bu susturucu performansı düşürüyor abi, net. Motor bu kadar seri değildi. Vallahi değildi. Bir aslında otobana çıkma şansım varsa arkadaşlar otobana çıkmak istiyorum. Arkadaşlar patlatma sesi geliyor mu size? Geliyorsa bir yorumlara yazar mısınız? Çok güzel patlatıyor mu? Ya bak çok güzel patlatıyor mu diyorum. Çünkü hani kötü patlatmasının ihtimali yok. Polis mi lan o? Polis mi? Değil.
Arkadaşlar sizce nereye gitsek? Bence otobana girip, ama otobana girmek sıkıntı. Girelim ya. Örnek köyden döneriz arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar uzun olsun hem. Şöyle uzayalım gidelim. Veya soldan Aa dur. Sağdan gideceğim, tamam. Çok kararsız kaldım. Sağdan gideyim. Tünele girelim. Tünelde basalım. Aa zaten ben diğer tünelde basacaktım bak, onu unuttum ha. Konak tünelinde basacaktık motorla. Basmayı unuttuk. Of, bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Fena halde rahatlama geldi. Bu arada GoPro'muz çekiyor mu? Umarım çekiyordur. Göremedim. Çekiyor, güzel. La işeli malifalitiko.
Yürüyün yürüyün yürüyün. Oğlum ya bu ne ya? Çok bağırıyor değil mi? Çok bağırıyor değil mi?
Bayağı bağırıyor.
Susturucu yeni söktüm de.
Güzel ama. Sen YouTube video satıyorsun değil mi?
Aynen motolitik.
Zonguldak'tan geldim ben de yeni.
Hoş geldin.
Vallahi senin videonu izledim dün, sen denk geldin.
Şans. <laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Vallahi güzel, Allah kaza bela vermesin.
Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi buradan otobana çıkacağız. Ben geçeyim. Otobandan tünellere de alacağız. Sonra oradan bir U çekeriz, geri döneriz bu taraflara doğru. Oradan videoyu bitiririz. Şarjım bu arada var zaten. Evet arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun mu? <laughs> Basalım mı? Arkadaşlar! Of, rahatladım. Yemin ediyorum gençleştim. Acaba çok rüzgar sesi geliyor mu ya? Hava bir tık rüzgarlı.
Abi! Nesin sen? Temiz arkadaşlar, kimse yok. Şimdi şuradan arkadaşlar bir sağa atlayalım biz. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ciddi anlamda çok fark ediyor. <laughs> Bunu 10 kere söyledim ama çok fark ediyor. Ve motor bana bu kadar zevk hiçbir zaman vermemişti. Bugün aşırı zevk aldım. Hoplamasam gazı açacağım, biraz hani teker dinleyeceğim de çok hopluyor motor. Abi 5. viteste tünelde bilmem kaçta gidiyoruz orada, 160-170 gidiyoruz sanırım, lastik sarıyor. Bak 5. viteste sarıyor. Şaka gibi. Scirocco'ya verdik ayar arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Vallahi ben aşırı beğendim. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdan like butonunu böyle paramparça etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar hani böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ve arkadaşlar yorumlardan egzoz güzel mi değil mi? Dürüst olun. Hani bence çok güzel ama böyle gezilmez. Onu okeyim yani. Dürüst olun arkadaşlar. Güzel mi değil mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakalım bugünlük bu kadar olsun ya. R6 maceramız, daha doğrusu susturucusuz R6 maceramız bu kadar olsun. Ben var ya aşırı zevk aldım. Şu anda hani bir hafta motor sürmesem böyle adrenalin şeyim olmaz hani. Çünkü almam gereken bu adrenalini bayağı bir aldım şu anda. Öyle arkadaşlar ya. Vallahi bugünlük bu kadar olsun. <laughs> Benzin ışığımız yaktı. Benzin ışığımız yaktı. Neyse benzin alalım. Orada videoyu bitirelim. Biz arkadaşlar şöyle şuraya girelim. Of be, dünya varmış be. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Farı gösterdim mi? Göstermemiş olabilirim. Şöyle farımız da okey. Şu anda beyaz yanıyor. Gıcır gıcır her şey arkadaşlar. Burası ağaç, buraya kuş pislemiş. Kuş. Öyle. Hadi arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.